Merhaba arkadaşlar. Bugün size Discord'umu tanıtacağım. Ee, burada Discord yer, Discord da var, şeyimiz de var. Beni ekleyebilirsiniz. Server I P'sini vereceğim. Arkadaşlarımı, e, arkadaşlarım diyorum ya, serverime girmeyi unutmayın. Ee, Discord'umuzun gördüğünüz gibi bayağı bir özelliği var. Yani Discord'un yöneticiler, desen, klan alım odası, toplantı odası, klan odası, bekleme odası, sohbet odası, Unturned P V P odası, C S bir altı ve C S G O odası var. Ee, artı bunun gibi botlarımız da var. Arkada gördüğünüz gibi. İstediğiniz şarkıyı istekleyip de istek listesine atabilir ve şarkınızı yükleyebilir arkadaşlar. Ee, burada şeyler var. Roller var. Sunucu sahibi, to admin yetkisi, klan üyeleri, P P Kral. Bunları da veremiyorum. Ee, ben de mesela hepsi var. Bu mesela klan üyesi olduğu için klan üyeleri şeyi var. Ee, arkadaşlar e, like atmayı unutmayın. Discord'umuza bekleriz hepinizi. F M P V genelde en çok F M P V'de dağıtıyoruz her yeri. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basarak da e, en sonki videomuzu haberdar olabilirsiniz. Bay bay.